Söküp atamadım gizli yaram. Merhaba, yüreğimin derinliklerine kadar işlemiş, İçimden ne kadar istesem de söküp atamadığım gizli yaram. Merhaba. Derinlerde bir yerde hala senin için atan bir kalbim olduğunu unutma. Perişan bir halde canından bezmiş olan bu adam, bu adamı sakın unutma. Hiç mi aklına gelmiyorum? Hiç mi özlemiyorsun? O sevgi dolu birlikteliğimizi, tarifsiz bir aşkla bağlı olduğumuz güzel günleri. Ne zaman dinecek bu yüreğimdeki sızı ve kanlı yaslar? Ne zaman son bulacak? Anlamış değilim. Gizli sevdam, gizli sevdam. Bu benim isyanım değil, sadece içimden gelen bir haykırış, bir feryattır bunu bilsen. Artık ömrümün son demine yaklaşmış gibi bir his var içimde. Öylesine haykırmak, öylesine bağırıp çağırmak geliyor içimden. Kalbim yap dese de ben aklın yolunu seçiyorum gizli sevdam. Ama nafile, çünkü gittin gideli ne akıl ne de fikir kaldı bende. Gizli sevdam.
Boş verdim artık bütün olanları, bütün yaşananları ve hayatı. Hatta sanki bir ölü gibi yaşıyor oldum. Tabii buna yaşamak denirse. Benim ellerim yetmiyor hayata. Sarılıp tutunabilmek için. Bunun için sana, senin ellerine ihtiyacım olsa da idem safrasında. Çek ipimi, vur gitsin beni gizli sevdam. Anlıyor musun beni kahve gözlüm, anlıyor musun? Mevsimler gelip geçiyor, sen hala yoksun. Ama şunu unutma, aylardan ne Eylül ne Ekim ne Kasım umrumda değil. Ama kapım sana hala aralık, boş gözlerle bakıyor. Kısaca sensiz hayat yüreğimi yakıyor. Bazen kızıyorum kendime, diyorum ki ah kalbim ah. Ne diye söküp atmıyorsun içinde, içindeki kanattan bir yaralı sancıyı neden hala silmiyorsun gizli sevda? Bir tek o mu vardı dünyada diyorum. Fakat kendime bile inanamıyorum ya. O kokuyor işte. Zaten yoktun. Bundan sonra da olmayacaksın. Hayallerimde ve hayallerimi anlatan dilimde. Sadece derinlerde yaşayan bir sancı olarak kalacaksın kara gözlerimde. Hoşça kal. Hoşça kal kahve gözlüm. Hoşça kal. Hep sorardın ya, hayat doğumla ölüm arası mı diye. Ben doğdum, yaşadım ve yaşarken acılarla öldüm. Bütün hayalleri bir boşluğa gömdüm. Sen kal sağlıcakla. Sen kal sağlıcakla.